Evet, e, şu anda Ünye Devlet Hastanesi Başhekimimizin yanındayız. Gerçekten siyaseti bir yana bırakalım. Bir dost, kardeş, abi, bir Ünye sevdalısı olarak her zaman şunu söylüyoruz. Gerçekten çok başarılı bir başhekimimiz var. Çok iyi bir ekibi var. Çok iyi bir hem sağlık ekibi hem e, yönetici ekibi var. Kendilerini bu vesileyle e, hem tıp bayramından dolayı kutlamak istiyoruz. Hem de başarılarının sürekli daim olmasını temennisiyle bugün ziyaret ettik. E, çiçek bir semboldür. Gönlümüz sizlerle beraber. E, bizim sizin de gönlünüzün bizden yana olduğunu biliyoruz. Özellikle pandemi döneminde çok zor bir süreç geçirdiniz. Size e, şahsım adına, partim adına, ben ayrıca Çevre ve İnsan Hakları Koruma Dernek Başkanıyım. İnsan Hakları adına, çevre adına sonsuz teşekkür ediyoruz. Şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.